Poseidon'un trident'i antik Yunan mitolojisinin en güçlü sembollerinden biridir. Bu muazzam silah, denizlerin tanrısı Poseidon'un elinde onu korkulan ve saygı duyulan bir figür haline getirir. Trident sadece bir silah değil, aynı zamanda denizlerin kontrolünü simgeler. Efsanelere göre bu trident ile dalgaları dilediği gibi şekillendirebilir, fırtınalar yaratabilir ve hatta deniz canavarlarını kontrol edebilirdi. Trident'in tasarımı da oldukça ilginçtir. Üç dişli yapısı denizin derinliklerindeki gücü ve gizemi temsil eder. Peki bu trident nereden geldi? Bazı kaynaklar onu Titan Kronos'un bir hediyesi olarak gösterir. Diğerleri ise Poseidon'un bu gücü kendiliğinden kazandığını söyler. Trident'in etkisi sadece mitolojide değil, sanat ve edebiyatta da derin izler bırakmıştır. Poseidon'un trident'i denizlerin hakimiyetini simgelerken aynı zamanda insanın doğa üzerindeki mücadelesini de hatırlatır. Bu muazzam sembol denizlerin derinliklerinde hala yankılanan bir efsanedir.